Evet Mustafa, nereye geldin şimdi sen?
Evet.
Nereye geldin?
Tıraş olmalı.
Tıraş olmaya. Çıkar şunu bakayım biraz. Öyle konuş benimle. Aç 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 aç. Nereye geldin?
O. Maskem çok.
Kime, kime tıraş olacaksın sen?
Rıza amca.
Rıza amcana. Ya başkasına tıraş olmuyorsun zaten, değil mi? E hadi gidelim Rıza amcanın yanına.
Hı hı.
Hadi görüşürüz. Mustafa, hazır mısın tıraş olmaya şimdi?
Evet.
Evet bakalım.
O zaman hop Mustafa.
Hoppa. Haydi bakalım.
Maskeni elinde tut Mustafa.
Mustafa daha önce burada tıraş olmuştuk biliyorsun zaten. Değil mi? Şimdi Rıza amcana nasıl tıraş olmak istediğini anlatırsın.
Hı hı.
Olur mu? Nasıl istersen öyle keser Rıza amcanın saçlarını.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Haydi bakalım.
E, önden alacağız, geriden de alacağız.
Nasıl alacaksın? Göster. Elinle göster bari. Hadi bakalım.
Bu yukarıdan alacağız, önden.
Kenarlardan mı?
Kenarlardan alacağız.
Hmm. Başka nasıl olsun?
Boynumu sıktı.
Biraz gevşetir Rıza amcan onu şimdi.
Tamam. İyi mi şimdi?
Evet, iyi.
Evet, Mustafa'nın saçları uzadı. Yarın okula gidecek Mustafa. Onun için tıraş olmaya geldi değil mi Mustafa? He?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Gıdıklayan makineyle alıyor herhalde.
Evet.
Haydi bakalım. <laughs> Nasıl Mustafa durum? Güzel, gıdıklanıyor musun? Evet Mustafa, saçlar gidiyor. Biz evde herkesten gizli geldik.
Evet.
Değil mi? Sürpriz yapacağız eve.
Herkese sürpriz. Sadece, sadece kurtarsın.
Sadece kırtasiye gideceğiz biliyorlardı bizi. Ama biz tıraş olmaya geldik. Mustafa, nasıl bir duygu tıraş olmak, güzel mi? Hiç korkulacak bir şey yok değil mi? Bak bakayım bana.
E, gıdıklıyor mu?
O da gıdıklıyor. Rıza amcası çok güzel tıraş ediyor Mustafa'yı. Mustafa tıraşa her zaman buraya geliyor değil mi Mustafa? İstediği gibi tıraş oluyor burada. Rıza amcası onu çok güzel tıraş ediyor. Arkadaşlar bir şey söylüyor musun tıraş olurken?
Evet.
Korkmasınlar değil mi? Çok keyifli bir tıraş bu. Mustafa'nın istediği gibi kenarlardan aldı Rıza amcası saçlarını. Biz daha önce geldiğimizi hatırlıyor musun? Burada ne vardı?
Kuşlar vardı.
Evet. Hangi, neydi onların isimleri? İsimlerini hatırlıyor musun?
Aa.
Alex'le Yattara mıydı onlar?
Evet.
Onlar gitmişler biliyor musun Mustafa?
Nereye?
Onlar ne bileyim. Onları sahipleri almış herhalde. Rıza amcası aldı mı sahipleri onları?
Evet, onlar anne baba oldular. Kaçtılar gittiler buradan.
Kaçmışlar vay. Mustafa'nın saçları gidiyor yavaş yavaş.
Büyüdüler, büyüdüler mi?
Evet, büyüdüler oğlum onlar. Büyüdüler babacığım.
Anne ve baba.
Anne baba oldular onlar. Ya.
Sen de büyüyünce anne baba olacaksın. Sen de gideceksin buradan.
Evet.
Evet.
Mustafa, tıraş olmak çok güzel bir şey değil mi? Bak saçların çok güzel oldu. Yakışıklı oldun.
Bağırtıyor mu?
Ne?
Böyle acıtır.
Keyifli mi Mustafa?
Ee, evet.
Vay Mustafa, saçlar çok güzel oluyor ama ha. Karizma oluyorsun.
Yarın okula gideceğim için böyle.
Nasıl nasıl?
Yarın okula gideceğim için oluyor.
Yarın okula gideceğin için tıraş oluyorsun. Evet oğlum. Okul hazırlıkları değil mi bunlar?
Evet.
Bakalım nasıl olacak. Mustafa heyecanlı mısın yarın için?
Ne?
Hadi bakalım yarın nasıl olacak göreceğiz. Şu an çok karizma oluyorsun ama.
Soğuk olur ya. Aşağı bak Mustafa'cığım. Kaldır kafayı. Aferin sana.
Vay Mustafa. Önceden çok korkardım Mustafa tıraş olmaktan. Şimdi kendi geliyor. Değil mi Mustafa?
Şimdi alıştı tıraş olmaya.
Alıştı. Rıza amcasını sevdi. Gıdıklıyor mu Mustafa?
Gidiyorum.
Gıdıklanıyor mu? <laughs> Komikti değil mi?
Evet.
Ama saçların karizma oldu Mustafa. Bir görsen var. Aynadan görüyorsun değil mi?
Evet.
Harika görünüyor. Vay Mustafa'ya bakın siz. Mustafa'ya şu an aynadan bakıyoruz değil mi Mustafa? Nasıl, iyi oluyor mu? Saçlarını yıkayalım mı senin?
Aşağı bak Mustafa'cığım. Aferin sana.
Yıkamayalım mı? Tamam, yıkamayalım. Jölede sürecek misin Rıza amcası? Mustafa'nın saçlarını.
Mustafa isterse evet.
Şekil yapacaksın değil mi? Evet.
Aa, çok gıdıklanıyorum.
Ne oldu?
Çok gıdıklanıyorum.
Ya gıdıklıyor ya şimdi. Evet. Temizliyor ya.
Bunu ağzına sürme aşkım.
Ağzına sokma oğlum. Aferin Mustafa'ya.
Mustafa en akıllı müşterilerimden.
Evet, Mustafa burayı çok sevdi zaten. Buradan başka bir yere gidip de tıraş olmuyor.
Ağzımda saç var.
Değil mi Mustafa?
Hı, ağzımı açamadım.
Kıllar kaçmasın.
Mustafa gözlerini kapattı. Ama görsen var ya saçları <laughs> çok güzel oldu.
Kapat, aferin gözü.
Aferin Mustafa'ya. Harikasın.
Güzel mi oldu?
Evet, çok güzel oldu Mustafa. Bir görsen var ya. Süper oluyor saçları. Ya ancak bu kadar güzel olabilirdi Mustafa.
Saçlarını tarayacağız şimdi Mustafa.
Evet.
Evet, şimdi fön makinesi kullanacağız.
Ha.
Vay.
Oo.
Nasıl olmuş? Evet, Mustafa'nın saçlarına fön çekiliyor.
Kaldır Mustafa. Evet. Kaldır başını, kaldır.
Kaldır kafayı.
Aferin sana. Oo.
<laughs> Mustafa güzel oldun ama ha. Çok çok karizma oldun oğlum.
Gözünü açabilirsin.
Bak bakayım. Vay. Nasıl?
Yapacaksın saçlarını, tamam mı?
Mustafa bitti tıraşın.
Tamam.
Bir.
Nasıl oldu? Beğendin mi?
Yani
Vallahi güzel oldun ama ha. Bakayım şöyle. Vay.
kollarım terledi zaten.
Kolları mı terledi? Vay karizma. Harikasın Mustafa. Şimdi de aşağı inince bakarız.
Temiz temiz temiz. Evet.
Vay. Pudra, pudra herhalde değil mi o Mustafa?
Pudra pudra. Bebek pudrası bu, bebek pudrası, kıllar gitsin diye.
Bebek pudrası.
Kapat ağzını, kapat kapat. Bak buraları hep kıl yapmışsın. Kapat kapat kapat.
Bitti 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 Mustafa.
Kapat gözünü, açma açma açma. Evet.
Harikasın Mustafa. Bir el sallasana bana.
Bitti tıraşın. Saatler olsun.
Hadi gel dezenfekte yapalım. Ellerini al.
Elleri dezenfekte edelim hadi.
Ver bunu bana.
Evet. Hemen maskemizi takacağız sonra.
Dur bakalım, malzememi takalım.
Aferin.
Mikroplar var.
Süpersin. Rıza amcana teşekkür et.
Çak bakalım.
Teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Evet, görüşürüz Mustafa o zaman. Söylemek istediğim bir şey var mı? İyi hadi görüşürüz, hadi bay bay o zaman. Ne diyordun sen kanalımıza?
Videonu beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın Musti T V. Hadi bay bay.
Bay bay.